Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. La oğlum bir dur. Bugün sizlerle beraber Granny, yani Roblox Granny 3 oynuyoruz ve Lego versiyonu. Zaten şurada da yazıyor. Bir şeyler yazıyor orada. Şimdi başlıyoruz. Burada müzik var. Ne ki? Bilmiyorum. Burada klasik şu tornavidayı alacağız. Yok, ay, almamıza gerek yok. Bunu oynamayı mı bilmiyorum? Anlık dedelerini çok sıkıntı. Yani ben nasıl oynayacağız bilmiyorum. Bu ne? Vazo. Vazo burada mıydı? Vazo 2 bu arada. Vazo 1. Bu mod olabilir. Bunu da açalım mı? Yok. Bu videoda çekiyordum hep Granny 3 Roblox'u hep piki piki piki, nereye kadar piki. Allah Allah. Peki bunu nasıl yapacağız hocam? Mutfağa ineceğim. Mutfakta insan çıkacak var. Burada. Elektrik yok. Nedense benim oğlum lan. Nasıl? Ha. Ha, o kapağı sürekli orada. Nasıl bir mantık lan? Kibritten başka bir şey çıkmadı ki. Oyunumuzu kibritle başlıyoruz. Kapı kilitli. Buraya. O anlayacak sürekli yok. Oğlum, bakıyorum da. Sapanla o vazoyu düşürelim. Yapmamız gereken tek şey şu. Oğlum bunlar burada. Lan ben vurdum nasıl? Ben bir de uzağa kaçtım. Ya oğlum yürü git ya. Bunlar bir de yukarıdaymış, böyle bir şey var mı? Şu anlık bitti oyun arkadaşlar. Yani kaçamıyoruz. Oğlum dur dur. Ayak bak. Sapan. Tamam.
Bir tane bunda öldürme yok. Ben boşuna mı vurdum? Olduğu yere bayılıyor. O güzel bu. Güzel taktik. Bir de aşağıda bu arada. Dede nerede acaba? Ama vazo nereye düşecek? Ya ama ben basmadım ki. Yüklenmesini bekleyeceğiz. Nasıl, ne kadar sürecek bu yükleme? Oğlum ne kadar sürecek bu? Saçma ya. Oğlum ne oluyor? Ben de baygın diyor. Vazo nerede? Ana vazo orada kaldı. Tamam çıkıp döndü. Belki bırak. Ege var şuraya silah. Ver silah. Ver. Bir daha bakayım. Bu silahı nasıl alıyoruz kanka? Tamam. Tamam buldum silahı galiba. Şu anlık GG's. Tamam. Evet. Hadi başlayalım. Oğlum eğileyim de göreyim, alayım şunu. Kapıyı şu an soruyorlar. Alamıyorum ki, o kadar da 10 tane insan var lan. Bak Granny başladı. La oğlum çekil. Ben araştırmasını vereceğim. Bu kim? Oğlum ben böyle mi yürüyorum? Ne kadar kötü. İki tane var. Hadi gidelim. Oho, kapıyı açmıyorsunuz ki siz. Nasıl sen? Oğlum bir dursanıza.
Sola şu kapıyı. Tornavida ben tornavida olmadan nasıl çıkayım? 10 saat sizin yüzünüzden çıkamadık biliyorsunuz değil mi? Seçim bir şey. O. Buraya açmaya gerek yok. 2, 1. Tamam aç. Tamam. Granny ve Grandpa uyanma diyorum ya. Dede buradan başlıyor. Çık kaç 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 kaç. Lan lan beni niye vuruyor? Bu niye beni vurdu? Yürü git kardeşim, bu Grandpa beni sevmiyor. Ayıp lan, ben seni çok seviyorum. Grandpa seni çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Çok kötü ya. Mutfağa baktım, mutfak önemli. Mutfakta her yere hiçbir şey çıkar. Aha da bir. Şişe anahtarı. Kokonat. Kokonattan büyük ihtimal şey çıkacak. Kapıyı açayım bir şey. Kanka tornavida var mı tornavida? Birinize tornavida olsun. Şuraya açalım. Şuraya şuraya. Tam şuraya. Kütük yok. Roblox oyunlarında olmayan bir şey var. O da hile yapmak. Biz hile yapabiliriz mesela. Sürekli kapattığı zaman bayağı güzelmiş lan bu. Hı. Ben de bu oyunun gelmesini istiyorum. Ne zaman gelecek? Coin. Bak coin. Al, al şunu al. Para işte. Bir para. Allah biletim var kanka. Tamam mı gidelim? Ha kendim gidiyorum. Güzel. Tamam şunu kapatalım. Kapatabiliyor musun? Ha, buraya iki tane parça lazım. Burada zaten burada bir şey yok. Modlanmış oyun. Lan geçemiyorum. Onun dedi. Dedi aşağı inmiyor ki bunlar bot değil sonuçta.
Tamam. Bileti verdim artık kanka. O hiçbir şey yapamaz. Ve weapon lazım. Weapon. Weapon'la. Ne gidip vazolar mı yapacağız yoksa camı mı kıracağız? Vazo bu versiyonu yok. Bu versiyonu yapıyor muyduk? Yapmıyorduk galiba. Mobilde 3 tane alabiliyorsun. Çünkü ben de öyle galiba. Siz öyle mi bilmiyorum. Teşekkür ederim. Aa, oradan geçebiliyor muyuz? Bak şimdi. Biz buradan geçebiliyoruz mesela. Oha. Lan. Ben bayağı büyük. Yo. Bak şu bayağı. Oğlum çekil. Ya bu insan yüzünden herhalde. Ne alaka? Lan çıksa çocuk çık, çocuk çık. Çocuk çık. Hayır. Bakıyor soktu beni. Neyse. Bunu ahtapota vurduğumuz zaman bir şey oluyor muydu? Oğlum ben uzaktayım. Nasıl vuruyorsun beni? Biz mobilden oynadığımız için telefonla oynamasaydık yani. Kapıyı da açmak istemiyorum. Lanet. Uzağa gittim. Uzağa gittim. Bayağı uzak. Ya oğlum. Ya var bu Granny ne oldu? Granny böyle miydi lan? Böyle değildi. Lan. Oğlum. Sen tamam kardeşim. Sakin ol Granny.
Do you want to play hide and seek?
Mesela kapının arkasına saklansa ne olur? Ya. Ya. Of oğlum bu niye böyle? Yeter ya delirdim. Ama saklanma vardı kapıların arkasına. Öldüremezsin ki, haksızlık var bu oyunda. Öldüremez. Zaten önce Granny 3. Videonun biraz sonlarında izleyin arkadaşlar. Orada sonları derken yani dikkatli video, dikkatli izleyin. Lan. Tamam, tamam. Tamam. Ben de diyorum niye? Granny Chapter, ay Granny 3'ü dikkatli izleyin. Granny Grandpa yapmıştım. O videoyu dikkatli izleyin. Bir de dede beni yukarı attı. Teşekkür ediyorum.
Kanatçıyı ne güzel götürecektik. O çocuk yüzünden götüremedik. Bence sonraki güncellemede buraya bir şey getirecekler ya. Bence de öyle bir şey var. Ne? Ne? Güvenlik anahtarı. Ne? Güvenli anahtar. Şuraya aç. Kedi var. Oyuncak ayı. Şimdi şu kanatçıyı buraya bırakalım. Şöyle. Sevkiyeyi de açacağız. Sevkiyeden büyük ihtimalle şey çıkacak ya. Yani bu versiyonun hiç çıkıyor ya. Ne? Yok artık oradan da vur, ben bu oyunu seveyim. Sigorta. Abi büyük ihtimal orada ya. Ay, olamaz. Ben oraya nasıl gideceğim? Asansör kullanamayız. Bu easy mod değil. Abi nasıl gideceğim? Biraz aşağı inse tamamdır. Yavaş, yavaş. Bak sen bak. Dur, dur bir dakika, bir dakika ayarlayacağım. Bir de bekle, bekle, bekle. Bu. Hayır. Hayır, vuramaz, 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 vuramaz. Hadi. Yeniden gitti. Dede baygın, dede bakayım, baygın, baygın, baygın. Silah, silah, silah. Tüfekmiş zaten. Silah, silah diyorum de. Şimdi şu ayarlara girelim. Ayarlara girelim. Sigortayı buraya. Sigortayı buraya tak. Tamam. Şuraya da bakalım. Tüfekle kullanayım. Devam edelim arkadaşlar. Aa, oyuncak ayıyı alacağız. Kendi gidiyor. Tamam, vazo düştü. Bu vazo okey. Şimdi şu vazoyu düşüreceğiz. Yeni gittiğimiz yere gideceğiz. Ne?
Lan TikTok'tan ne alaka? Hesap kurmuyor. Video çıkıyor. Tamam, bu da bitti. Kartı sıra asra. Yok var. Bunda Granny dede sıkar. Sanırım artık yok. Bu ne? Asma kimse kırmıyor. Yok ya. Ölme. Ölme ölme. Burada vazo buralardaydı. Yok. Kız burada vazo vardı. Ben buraya attım çünkü. Aldın mı? Yanlış mı? Şerefsiz. Vay arkadaşlar, bu kez anahtarı buymuş yani. Ben sandım ki baş. He. Tamam. Şöyle değil mi? Ya ne yapıyorsun? Senin yüzünden geçemiyorum ya. Tövbe tövbe. Bunu tövbe tövbe. Neyse bu. Buna işimiz yok. Buna da işimiz yok. Artık bu silahlarla işimiz var. Spectre Granny ve Grab Bicycle. Hayırdır, benim 5 mermim var. Senin kaç mermin var? Dede. Senin kafan mı güzel? Bak. Bak orada arkanda 3 kişi, 300 milyon kişi insan var. Beni vuruyorsun ya. Bu saçmalık ya. Arkasında insan var benim peşimde ya. Ne istiyorsun benden sanki? Senin ananı babanı öldürdüm. Bu sefer öldürebilirsin çünkü 300 milyon orada arkasında 2 tane 3 kişi 1 kişi 2 kişi vardı. Onları öldürmüyor, beni öldürüyor. Bir dakika bayatlamış. Neden bir dakika? O zaman bu ekstrem. Yok ekstrem. Evet ekstrem ekstrem. Arkanda o kadar insan var. Beni vuruyorsun ya. Ne istiyorsun benden? Ben seni anneni mi öldürdüm? Ya da babanı mı? Karını mı? Karın hayatta.
O vazo düştü. E ne kaldı? O vazo da düştü. Adamın ne? Oğlum bu oyunda buradan niye ölüyoruz biz? Sıcağına kadar. Ne var sende? O ne? Arcade oyuncak oyun. Bitti ki. Arkadaşlar o kadar insan var. Beni buluyorsun dede ya. Manyak mısın nesin? Git ya. Vazo bir bu. Vazo iki nerede? Burada yok. Her mübarek günde silahıyla beni vurmaya çalışıyor. O ne? Kız ne buldun? Şuraya ileri git. Neyse gitmiyor. Aa shit ki shit ki shit ki. En önemli parça. En önemli. Shit. Aa. Tuşu mu? Ne alaka tuşu? Weapon orada. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliriz. Bugün sizlerle beraber Granny, yani Roblox Granny 3 oynadı, Lego versiyonu. Lego. Evet, Lego bu. Neyse. Bunu Chapter 2'da, Chapter 2 var diye öbür oyunları da var. Onları da oynayacağız bu videodan sonra. Yani bugün 3 tane video gelecek. Haberiniz olsun. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.